Herkese tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. AYT oturumlarından paylaştığım videonun altındaki yorumları inceledim. Hazırlamış olduğum anket sonuçlarına da bakarak 2022 AYT oturumu hakkındaki yorum videosunu hazırladım. AYT kolay mıydı, zor muydu, hangi yıla ya da yıllara daha çok benziyor, sıralamalar nasıl etkilenir, bunların hepsini size anlatmaya çalışacağım. Anlatmaya geçmeden önce sınavın zorluğu ile ilgili kısım sizin yorumlarınız ve anketlere verdiğiniz cevaplara göre şekilleniyor. Yani benim kişisel yorumum değil, genel çoğunluğun yorumu. Bu yüzden bana kızmayın lütfen. Arkadaşlar öncelikle ilk sorum AYT oturumu nasıl geçti olmuştu. Bu soruya cevap verenlerin çoğunluğu orta düzeyde derken iyi ve çok iyi diyenler bu grubu takip etmiş. Yani AYT oturumundan genel olarak memnun olunduğu ve sınavın iyi geçtiğini anlayabiliyoruz. Tabii çoğunluğun sınavının iyi geçmesi yığılmalara sebep olur mu sorusu akıllara gelecektir. Büyük ihtimalle bir yığılma görebiliriz ama şimdiden net konuşmak da doğru olmaz. Çünkü bazı arkadaşların yorumlarına baktığımda hem TYT hem AYT için kolay görünümlü zor şeklinde bir ifade kullandıklarını gördüm. Yani sınavın iyi geçtiğini söyleyenlerin bazılarının yanılma ihtimalleri de olabilir. Bunu sınav sonuçları açıklandıktan sonra daha net olarak görebileceğiz. Şimdilik sadece bir tahmin yapıyoruz. Bu sorunun cevaplarının ardından da ders ders incelemeye geçelim arkadaşlar. Önce sayısal ve eşit ağırlık öğrencilerini ilgilendiren matematikle başlamak istiyorum. Matematik ne kadar zordu diye sorduğumda büyük çoğunluk orta seviye ve zora yakın bir test olduğunu belirtmiş. Çok zor diyenlerin de oranı azımsanmayacak düzeyde. Yazılan yorumlarda ise matematiğin 2021'e göre kolay olduğu ancak seçici olduğu söylenmiş. Yani bu testi çözenlerin çoğu soru kalitesinden memnun kalmış durumda. Buradan çıkaracağımız sonuç ise matematik aşırı zor değildi ama zora yakın ortalama bir testti. Peki netler nasıl etkilenir derseniz geçen seneye göre illaki artacaktır. 2021'den önceki son 3 yıl verilerine benzer bir net sayısı olabilir. Yani örneğin geçen sene ilk 50 bin için matematikte 20-25 net yapılması gerekiyorken bu sene bu sayı 30 netlere çıkabilir. Evet arkadaşlar, matematiğin ardından AYT feni inceleyelim. Asıl damga vuran ders fen bilimleri oldu diyebiliriz. Yorumlarda da sayısalcı öğrencilerin birçoğu fenin zorlayıcı olduğunu, bu nedenle feni iyi yapanların bir adım öne çıkabileceğini belirtmişler. Anket sonuçları da zaten fenin ne kadar zor olduğunu gösteriyor bize. Çok zor diyenlerin oranı diğer tüm seçeneklerden daha fazla. Toplamda %93'lük bir kesim orta, zor ve çok zor seçeneklerini işaretlemiş. Bu testte kolay ve çok kolay diyenlerin oranı çok düşük. Bu durumda AYT Fen Bilimleri testi zor bir testi diyebiliriz. Geçen seneye göre baktığımızda da zor bir testti. Bu nedenle fen netlerinde düşüş görebiliriz. Şimdi gelelim Edebiyat Sosyal 1 ile ilgili görüşlere. Öncelikle anketlerde Edebiyat Sosyal için çoğunluk orta seviyede olduğunu belirtmiş. Çok zor diyenlerin sayısı da bu grubu izliyor. Özellikle edebiyatla ilgili zor olduğunu söyleyenler var ancak bilgi eksiği yoksa yapılabilir düzeyde bir testmiş. Geçtiğimiz yıllara göre değerlendirdiğimizde 2021 YKS'ye göre biraz daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. Ancak önceki 3 yılın verilerine baktığımızda çok az daha zor olduğunu görüyoruz ama aşırı bir fark yok tabii ki, hemen hemen yakın gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, son olarak sözel tayfa için Sosyal 2'yi inceleyelim ve videoyu bitirelim. Sosyal 2 ile ilgili anket sonuçları bize Sosyal 2'nin özellikle geçen seneye yani 2021 YKS'ye göre daha kolay olduğunu gösteriyor.
gösteriyor. Bu seneki ankette orta düzeyde diyenler daha ağırlıkta, geçen sene ise zor diyenler daha ağırlıkta olduğu için daha kolay diyoruz. Yani burada yaptığımız yorumlar sınav çok kolaydı, sosyal çok kolaydı demek değil aslında. Tamamen önceki senelerle kıyaslamamıza göre yorum yapıyoruz ve ona göre kolay ya da zor diyoruz. Evet arkadaşlar, sınavla ilgili yorumlar bu şekildeydi. Tabi AYT için genel bir değerlendirme yapmıyoruz çünkü her alan kendi içinde farklılık gösteriyor. Ders ders yaptığımız incelemelere göre testlerin zorluğu ve kolaylığına göre önceki senelere göre netler nasıl bir durumda olur tahminde bulunabilirsiniz. Zaten ben bir tane örnek verdim sizlere. Yani geçen seneyi ve önceki 3 yılın ortalamasını baz alırsanız bu sene netler hangi derste yukarı hangi derste aşağı düşer görebilirsiniz. Örneğin matematik netlerinin biraz artacağını söyledim. Fen netleri ise düşecektir. Yine sosyal 2'de netler artacak, edebiyat sosyalde bir tık düşecektir diyebiliriz. Ama dediğim gibi bunlar şimdilik tahmin. Sonuçlar açıklandığında daha ayrıntılı olarak göreceğiz inşallah. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açarak diğer tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.